Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Unice'in sihirli temizlik süngerini test edeceğiz. Bakalım söylendiği gibi sihirli mi? Ürünümüz bu arkadaşlar. Kutusu da bu şekilde. Kutudan iki tane çıkıyor. Kutu üzerinde ürün bilgisi yer alıyor. Ürün bilgisine bakalım. Ürün ıslak ya da kuru olarak kullanabilirsiniz diyor. Ürün kullandıkça silgi gibi eriyecektir. Şekli bozulduktan sonra atabilirsiniz diyor. Kullanım alanları ise duvar, ahşap, plastik, metal, cam, seramik gibi yüzeylerde pastel veya gazlı kalem atıklarını, iz lekelerini, zamanla oluşmuş yapışkan kirleri kolayca temizleyebilirsiniz diyor. Bakacağız arkadaşlar, hep beraber ürünü test edeceğiz. Gerçekten sihirli mi göreceğiz. Evet arkadaşlar, bıçakla ürünü ikiye böldüm. Bir kaba su aldım. Evet, şununla ürünümüzü ıslatalım. Gördüğünüz gibi bir tarafını ıslattık ve uygulayacağımız yüzeye doğru gidelim. Evet arkadaşlar, uygulayacağımız yüzeye geldik. Gördüğünüz gibi bayağı bir duvarda kara kalem izi. Burada biraz sihirli bezimizle çalışma yapalım. Evet, silmeye başlıyorum. Çok ıslatmışım herhalde, sular damlamaya başladı. Evet, şuradan başlayalım. Bir elimle tutuyorum, bir elimle çekiyorum. Demek ki fazla ıslatmayacağız. Akıyor çünkü. Hep beraber sihirli temizlik süngerini test ediyoruz. Duvardaki lekeleri siliyor mu diye. Evet.
Gördüğünüz gibi kalem izinden eser kalmadı. Sildikçe de ürünümüz bu şekil aldı. Duvarda lekemiz kalmadı. Şöyle bakayım. Kuruduktan sonra daha belli olur. Şurada deneyelim bir de. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Duvardaki kalem lekeleri yok oluyor. Sihirli temizlik süngerimizle. Arkadaşlar bir de cam yüzeyi deneyelim. Arkadaşlar bu parçayla da cam yüzeyleri deneyelim, ıslatalım. Az ıslattım bu sefer. Evet, şimdi de banyoda duşakabin camındaki kireç lekelerini deneyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi camdaki lekeleri de, kireç lekelerini de gayet güzel temizledi. Şimdi de lavabo üzerindeki lekeleri deneyelim. Şöyle başlayalım şuradan silmeye. Bir parça sileceğim sadece sizlere göstermek için. Gördüğünüz gibi lavabodaki lekeleri de gayet güzel temizliyor. Fayans üzerindeki lekelere bakalım. Zaten fayanslar da güzel. Evet. Fayans üzerindeki lekeleri de gayet güzel bir şekilde temizledi.
Ürünün son hali bu şekilde. Arkadaşlar, bu ürünü bana iş yerimdeki bir arkadaşım tavsiye etti. Sadece deneme amaçlı aldım. Ve hep beraber denedik, test ettik. Gördüğünüz gibi duvar lekelerini, cam lekelerini. Ben deri koltukta da denedim. Ürünün üzerinde deri yazmadığı için deri koltuktaki lekeleri çıkarmadı. Bilginiz olsun. Ama duvardaki lekeleri gayet güzel temizledi. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Herkese iyi günler dilerim.